Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben matematik öğretmeni Sami Yıldız. Bugün sizlere 11. sınıf katı cisimlerden koniyi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi koni tabanı daire olan bir piramittir. Tabanı daire olan bir piramittir. Koninin yüzey alanından bahsediyorsa veya karınca soruları dediğimiz en kısa yol sorularından bahsediyorsa açınımını yapacağız. Hacimden bahsediyorsa şu kapalı halinden hareket edeceğiz arkadaşlar. Şimdi elemanlarını tanımlayalım. L, koninin ana doğrusu. Ana doğrusu. R, taban yarıçapı. H ise cisim yüksekliğidir arkadaşlar. Hacimde bu H'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi açınımına bakalım. Koni alfa derecelik bir daire diliminin bükülmesiyle oluşan bir cisimdir arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan açınımında şu alfaya ihtiyacımız var. Taban yarıçapına R demiştik. Arkadaşlar, koninin en önemli formülü R bölü L, yani taban yarıçapıyla ana doğrusunun oranı her zaman alfa bölü 360'tır. Yanal alanı pi R L'dir arkadaşlar. Yanal alanı pi R L'dir. Kapalı konide ise hacim formülünün tek olduğunu geçen dersimizde söyledik. Taban alanı çarpı yükseklik, eğer ucu sivri ise bölü 3 dediğimizde hacmi buluruz. Tüm yüzey alanını sorduğunda ise pi r L'lik bir yanal alanı var. Tabanı da bir daire olduğu için pi r kare diye bu dairenin alanını biliyoruz. Bu ikisini topladığımızda ise yüzey alanını buluruz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Yanal alanı 96 pi. Yazalım. Pi R L eşittir 96 pi. Ve taban yarıçapı 8. Yani R'miz 8. Arkadaşlar pi'ler birbirini götürdüğünü görebiliyoruz. 8 ile 96'yı sadeleştirdiğimde L'yi 12 buluyoruz. Yani L ana doğrusu 12.
Dönel koninin yüksekliğinin bir ana doğrusuna oranı kaçtır? Hemen kapalı haline getirelim arkadaşlar. Çünkü yüksekliği soruyorsa kapalı haliyle işimiz var. Ana doğrusu 12. Taban yarıçapı 8. Hemen dik koni dediği için yüksekliğimiz tabanın merkezine inecek arkadaşlar. Pisagor'dan şuraya h diyelim. H kare artı 64 eşittir 12'nin karesi 144. H kare eşittir 80. H eşittir 4 kök 5 arkadaşlar. Bakın yüksekliği 4 kök 5 bulduk. Ana doğrusunu 12 bulduk. Bizden istenilen şey yüksekliğinin yani 4 kök 5'in ana doğrusuna oranı dediğimiz 12'ye oranını sormuş. Burayı sadeleştirdik. 3 kaldı. Cevap kök 5 bölü 3 bulunur arkadaşlar. Cevap C seçeneği diyebiliriz. Evet. İkinci sorumuz. Taban merkezi O noktası olan dik koninin yani tepe noktasından indirilen yükseklik tabanın merkezine inecek dedik. C noktası çemberin üzerinde bir nokta alınıyor. OTC açısı 30 derece ve AT 6 birim. Yani ana doğrusu 6 birim. Arkadaşlar merkezden çemberin üzerindeki herhangi bir noktaya olan uzaklığa yarıçap diyoruz ve hepsi birbirine eşittir. Yani OC burası da olsa R'dir, burası da olsa R'dir. Yani şuraya 90 derece yazabiliriz. Ana doğrusu yani TC, biz tepe noktasından çemberin üzerindeki herhangi bir noktaya bir ana doğru çizersek yüksek, yani o ana doğrunun uzunlukları hepsi birbirine eşittir. Yani 6 birimdir. O halde TC'nin de 6 birim olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar TC 6 birim ve buraya da 90 yazabildiğimize göre bir 30-60-90 üçgeni oluşur. 30-60-90 üçgeninde ana doğrumuz 6, buraya 30 vermiş, burasında yarıçap olduğunu yani O, C olduğunu biliyoruz. Tepe noktamızda T. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı ise 3 kök 3 olur arkadaşlar. 3 kök 3 olur.
Buna göre koninin hacmi. Koninin hacminde taban yarıçapı lazımdı ve yükseklik lazımdı. Biz yüksekliği bulduk, taban yarıçapını bulduk. Taban alanı pi r kare yani 9 pi. Yüksekliğimiz 3 kök 3. Ucu sivri olan bütün cisimlerde yani piramitlerin hacim formülünde bölü 3 var dedik arkadaşlar. O halde bunlar giderse cevap 9 kök 3 pi bulunur arkadaşlar. 9 kök 3 pi. Cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz. Üst taban yarıçapı 3 santimetre. Alt taban yarıçapı 6 santimetre olan şekildeki kesik dik koninin, bakın şurası çok önemli. Kesik piramit veya kesik konilerin soruda neyi sorarsa sorsun tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu tam bir koniye tamamlıyoruz. Bu kesik koninin yüksekliği 4 birimmiş. Arkadaşlar yüksekliği 4. Üst taban yarıçapımız 3. Alt taban yarıçapımız ise 6 birim. Bakın burası şöylesine yüksekliği çizdiğimizde burası 90, burası 90 olduğu için bir paralellik var. Yani işin içerisinde paralellik varsa kesinlikle benzerlik yani Thales vardır. Şuraya h diyelim arkadaşlar. Thales'i uyguluyorum. <clears throat> H'ın h artı 4'e oranı 3'ün 6'ya oranı. Buradan sadeleştirdik. 2 kaldı. 2h eşittir h artı 4 ise h eşittir 4 bulunur arkadaşlar. H eşittir 4 bulunur. O halde şu yüksekliğimizde 4 birim olur. Buna göre kesik koninin hacmi ne kadardır? Arkadaşlar kesik koni veya kesik piramit sorularında önce tüm hacmi buluyoruz. Çıkarılan kısmı yani üstteki parçayı çıkardığımızda hacim kalan burası olacaktır arkadaşlar. O halde büyüğünü yazalım. Taban alanı pi r kareden 36 pi. Çarpı yüksekliğimiz dikkat edin arkadaşlar 8. Ucu sivri olduğu için bölü 3. Eksi. Küçük koninin taban yarıçapı 3 olduğu için taban alanı 9 pi. Çarpı yüksekliğimiz 4 bulduk. Ucu sivri olduğu için bölü 3 olur arkadaşlar. Bakın sadeleştiriyorum 12. Sadeleştiriyorum 3. Yukarısı 96 pi eksi 12 pi. Yani 84 pi. Kesik koninin hacmini buluruz arkadaşlar. Cevap A seçeneğini buluruz.
Evet, açılımı verilen bir koniden bahsedelim şimdi. Yandaki şekilde tepe noktası T ve taban merkezi O olan bir dik koni. ATB açısı 90. ATB açısı 90. Arkadaşlar konimiz 90 derece değil. 270 derecelik bir daire diliminin bükülmesiyle oluşacak. Taban yarıçapı 3 cm olduğuna göre bu koninin hacmi <clears throat> ne kadardır? Şimdi bizim konu için en önemli formülümüz R bölü L eşittir alfa bölü 360 dedik arkadaşlar. <clears throat> Bakın. L'miz burası. Ana doğrumuz burası. Kapalı açık halde L burasıydı. Taban yarıçapı da 3. Taban yarıçapımız 3. Ana doğrumuz L. Alfamız 270 derece ve bölü 360 dedik. 90'a bölsem 3, 90'a bölsem 4. Bakın arkadaşlar 3'ler de birbirini götürdü. Yani L ana doğrumuz 4 santimetre bulunur. Hacimde yüksekliğe ihtiyacımız var. Yani hemen cismi kapatıyoruz arkadaşlar. Açık halini kapattık. Taban yarıçapı 3 vermişti. Ana doğrusunu 4 bulduk. Hemen cisim yüksekliğine ihtiyacımız var. Dik koni dediği için, bakın dik koni dediği için tabanın merkezine inecektir. Tepe noktasına indirilen yükseklik tabanın merkezine inecek. 16'dan 9'u çıkardım. Kök 7 yüksekliği bulduk. Hemen soruyu bitirelim arkadaşlar. Taban alanımız 9pi. Pi r kareden 9pi. Yüksekliğimiz kök 7. Ucu sivriydi. Bölü 3'ümüz var. O halde cevap 3 kök 7 pi bulunur arkadaşlar. Cevap C seçeneğimiz olur arkadaşlar. Evet. Yanal ayrıtı 24 santimetre. Yanal ayrıtı yani ana doğrusu, pardon, yanal ayrıtı 24 santimetre olan ve taban yarıçapı 8 santimetre olan kapalı bir dik koni. Yani ana doğrumuz 24. L. Ana doğrumuz 24. Biçimindeki bir kap E düzlemi biçimindeki bir masanın üzerine konuluyor. Masanın üzerindeki A noktasında bulunan bir karınca koninin yanal yüzeyi üzerinden en kısa yoldan B'ye gidecekmiş. Buna göre bu karıncanın aldığı en kısa yol kaç santimetredir? Arkadaşlar, dersin başında dedik ki karınca sorularında, yani en kısa yol sorusunda cisim ne olursa olsun cismi açmamız gerekiyor. Açalım.
Ama kaç derecelik olduğunu bilmemiz gerekiyor. O halde R bölü L eşittir alfa bölü 360 formülüne hemen başvuruyoruz. L'miz 24. R'miz 8. Yani 8 bölü 24 eşittir alfa bölü 360. Arkadaşlar sadeleştirdik, burası 3 oldu. Alfa eşittir 120 derece. Demek ki bu şekilde verilen kap 120 derecelik 120 derecelik bir daire diliminin ve yarıçapı da 24 santimetre olan 120 derecelik bir daire diliminin bükülmesiyle oluşmuş. Taban yarıçapı da 8. Şimdi can alıcı nokta şu. Karınca şuradan yola çıkarak tahmini bir yol izleyerek buraya geliyor. Arkadaşlar bir koniye hangi açıdan bakarsanız bakın, yani yan profilden baktığımızda her zaman onun yarısını görürsünüz. Yani nereye çevirirsek çevirelim, nereye çevirirsek çevirelim onun yarısı yüzeyini, yani yan yüzeyin yarısını görürüz. Dolayısıyla A burasıysa açık halinde yine A'yı açtık buraya. A buraya geldi. B ise tam bunun ortası olan bir nokta. Yani tam yarısına görüyoruz. O halde ana doğrumuzu tekrar çiziyoruz. Karınca şuradan şuraya yürüyecekmiş. En kısa yol direkt karşıya geçmesi. Arkadaşlar yarısını gördüğüm için 120 derecenin 60 derecesi burada. 60 derecesi burada olacaktır. Burası yarıçap 24'tü. Burası 24'tü. Bir açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen aynı zamanda eşkenar olur. Çünkü buraya 60 kalır, buraya 60 kalır. O halde karıncanın yürüyebileceği en kısa mesafe 24 santimetre dediğimiz E şıkkı olur arkadaşlar. Şimdi geldik yine bir karınca sorusuna. Yürüyüş yöntemleri ya da yürüdüğü yolları ya da varış noktalarını değiştirerek birkaç soru çözelim dedik. Şimdi yine aynı şekilde kapalı hali olan bir koniyi karınca sorusu olduğu için hemen açıyoruz. Bakın hemen açıyoruz. Karınca başladığı noktaya tam gelmemiş. Yani yine yan yüzeyinden, yandan baktığımız zaman tam bir yarı yüzeyi üzerinden yürüyerek K'ya gelmiş. O halde karıncanın yürüdüğü yolu aynen şu şekilde yazıp burayı birleştiriyoruz. Karıncanın gideceği en kısa yol bir noktaya, pardon 90 değil, şurayı bir değiştirelim. Şuraya en kısa olarak yürüyecek. En kısa noktası 4 birim olacak şekilde 6'a 2 birim kaldı. Burası 6, ana doğrusu 6 olduğu için buraya yazdık. Şimdi açıya ihtiyacımız var. Hemen R bölü L eşittir alfa bölü 360 formülünü uyguluyoruz. Ana doğrumuz 6.
Yarıçapımız 2 olduğu için yine arkadaşlar açımız 120 derece, 120 derece bulunur arkadaşlar. Alfa eşittir 120 derece. Yani 120 derecelik bir daire diliminin bükülmesi oluştu. Yürüdüğü yüzey bir yüzey üzerinde yürüdüğü için tam yarısı olacak. 60'ı buraya, 60'ı buraya yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi benden yürümek istediği yol burası olduğu için hemen buraya x dedik. Şimdi arkadaşlar iki kenar ve arasındaki açısı bilinen bir üçgenimiz var. Açının karşısı isteniyor. Hemen devreye kosinüs teoremi geliyor arkadaşlar. Trigonometride gördüğümüz bir teoremdir bu. X'in karesi 6'nın karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60'ın değerinin 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. X kare eşittir 36 16'da 52 eksi 2'ler birbirini götürdü arkadaşlar. 24 kaldı. X'in karesi eşittir 28. X eşittir 2 kök 7. Çünkü 28'i 4 çarpı 7 diye yazarsak 2 kök 7 olarak buluruz arkadaşlar. Cevap D seçeneği olur arkadaşlar. Evet. Şimdi ise döndürme soruları. Arkadaşlar, koniyi bir üçgeni herhangi bir kenarı etrafında döndürdüğümüzde koni elde ederiz. Yani eğer BC etrafında döndürüyorsak, bakın hemen simesini alacağız. Hemen simesini alacağız. Dönme işlemi yapan A köşesi dönme işlemi yapıyor. O halde yüksekliği burası. Bakın böylesine indirirsek, şuraya R dersek şurası R. Şuraya H1, şuraya H1 diyelim. H2 diyelim. Yani BC etrafında bu üçgeni 360 derece döndürürsek taban yarıçapı R, yüksekliği H1 olan bir koni ve taban yarıçapı R, yüksekliği H2 olan bir koni elde ederiz. Yani iki tane koniyi yapıştırmış şekilde. Bunu AC ve AB kenarlarına göre aynı işlemi yaparak döndürüldüğü kenar hakkında işlemleri yapıp konileri oluşturacağız. Daha sonra da hacim veya yüzey alanından sorular üretebiliyoruz arkadaşlar. Evet, formülleri verdik zaten. Taban yarıçapı R, yüksekliği X olan bir koni. Taban yarıçapı R, yüksekliği Y olan bir koni oluşacağını söyledik arkadaşlar. Evet, bir kenar uzunluğu 6 cm olan eşkenar üçgen. Hemen eşkenar üçgeni çiziyoruz.
6, 6, A, B, C. Herhangi bir kenarı etrafında 360 derece. Arkadaşlar bu döndürme açısı çok önemli. Eğer 180 deseydi yarım koni veya 90 derece deseydi dörtte birlik bir koni oluşacaktı. 360 deyince tam koni oluşur. Hemen arkadaşlar BC etrafında döndürelim. Bakın simetrisini alıyorum. Simetrisini alıyorum. Dönme işlemini yapıyoruz. Dönme işlemini yapıyoruz ve buradan yüksekliğimizi hemen indirelim. Çünkü eşkenar üçgenin yüksekliği 90'ın karşısı aynı zamanda açıortaydır. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3 olur arkadaşlar. Yani taban alanı pi r kare ya da buraya da 3 kaldığını söyleyebiliriz. Taban alanı 27 pi. Çarpı yüksekliğimiz 3. Ucu sivri olduğu için bölü 3 diyoruz ve bir tane koniyi bulduk. Arkadaşlar bu koni aslında sağ ve soldaki koni birbirinin aynısı olduğu için ikincisi için formül yazmıyoruz. Hemen iki tane olduğu için 2 ile çarpmamız yeterlidir. Arkadaşlar bu şekilde hemen sadeleşme işlemlerini yapıyoruz. Cevap 54 pi olur arkadaşlar. Cevap anahtarını da D seçeneği işaretliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitiyor. Önümüzdeki dersimizde bununla ilgili kaldığımız yerden dersimize devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.